Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda 2000 kupaya doğru gidiyoruz. Destem bu şekilde. Hemen başlayalım bakalım. İlk rakibimizi bulduk. Ok. Anladım. Şöyle selam verelim bir. Cadı kullanıyormuş. Güzel, bizde de cadı var. Oh, elektro ruh kuleye de atladı. Bomba kulesini çok boş diktim. Orada bir iksir kaybı var. Bomba kulesi çıkınca bir koçbaşı atarız. Bizim de destemiz zaten aşırı ağır bu arada. Hani o yüzden iksiri dikkatli kullanmak gerekiyor. Atalım okları ya. Ama oraya gidecek. Keşke koçbaşını atmasaydık. Biraz boş oldu. Yani adamın boşuna attığı iksiri aslında değerlendirmiş oldum onun yerine. Cehennem kulesi de var. Anladım. O öldü zaten. Pekka'ya atacağım cehennem kulesi çıktığı için. 2000 ile oynuyor adam ya. Vay be. Şimdi Pekka'nın önüne korumaları atacağım. Bir de yavru ejderhayı da atalım. Sonra arkasına koçbaşı atacağım. Ama neyse atalım ya. Gidecek çünkü Pekka her türlü oraya. Çok iyi. Yavru ejder kulede. Koçbaşı da kuleye vuracak. Hadi. Çok iyi. O kuleyi aldık. Bundan sonra savunma yapsam bile yeterli ama biz 3 taça doğru gitmeye çalışacağım. 10 seviyeymiş yavru ejderhası. Oha. Ben atacağım cadıyı. Şöyle kuleyle iç içe geçmesin de. Heh, tamam. Sıkıntı yok şu an. Kuleyle aynı anda vurdurmamanız lazım. Cadı oraya zaten halleder. Cadıyı çok seviyorum ya. Topu bırakacağım. Ben şu an sıradan kartların tüm yatırımını topa yapıyorum. Topu yüksek seviye yapalım da bayağı bir işimize yarasın. Destanslarda da cadıya yatırım yapıyorum. 9 oldu. Cadıyı şey yapmaya çalışıyorum. 14 yapmaya çalışıyorum. Galiba saldı adam. Salmadıysa da biz zaten kartlarımızı toplayıp gideceğiz hep beraber. Hadi. Şöyle koçbaşı atalım Pekka'nın arkasına. Cadıyı da şuraya koyalım. Dur, koçbaşı öne geçmesin. Çok iyi, yavru ejderi de tanklamış olduk ama tekrar kuleler döndü ona. <laughs> Pekka gidene kadar oyun bitti ya. İyi, salmış oldu. Şöyle tebrik edelim adamı ve hemen diğer maça geçelim. Ödül olarak ne veriyorsun? 3 tık güzel. 2000 altın. 3 tıkta da 2000 altın verme be. Çok az değil mi? Bayağı az bence bu seviyelerde bile yani. Coco Beans. Bol şans diyelim. Hiçbir şey görmedim ama Pekka ile başlamak istiyorum. Sizi beklet. İyi oyundu mu? Salmayız oğlum burada. Bir tane elektro ruh atacağım. Oo, keşke atmasaydık.
En acilden yavru ejderha oraya. Şimdi korumaları atacağım. Yavru ejderha Cehennem Kulesi'ne yem olmasın diye. Tamam, Cehennem Kulesi gitti. Şimdi şuradan bir koçbaşı atarız. O da Pekka oynuyor gibime geldi şu an ama. Hadi koçbaşı koş. Çok iyi. Burada Cehennem Kulesi'ni bol bol göreceğiz sanırım. Anti olduğu için bize. Pekka oynuyoruz diye ama sıkıntısı yok. Hallederiz. <laughs> Biz de atarız. Bu emojiyi seviyorum ya. Okları atacağım. Hiç gerek yokmuş aslında da hasar yemeyelim. Boşver. Cadı halleder orayı. Cadı'nın şöyle alan hasar vurmasını çok seviyorum ya. Burada cadı evrimi açmayı düşünüyorum. Bu hesapta. Şu an 2 tane parçam var. Bu ay da 2 alacağım. Yani 25 gün sonra da bir iki tane daha alsak cadı evrimini 2 ay içinde açmış olurum. Yavru ejderi atacağım. Kuleden hasar çok fazla yemeyelim. Tüh, yavru ejderimiz gitti. Şey atabilir. Felaket kulesi. Evet. Bir tane elektro ruh atacağız o yüzden. Çok iyi. Korumaları da atalım. İksiri çok az. Cadıyla da girelim. 3 taç çektik buna da zaten. Tamam, hemen diğer maça geçelim. Diğer bir rakip Lavisho. 3 senedir oynuyormuş. Eski bir hesabı demek ki. Bu daha iyidir hepsine göre. Pekka'yı atalım. Tık geriden attık ama bir şey olmaz. En fazla bir hasar yeriz. Tamam. Silahşör attı. Koçbaşıyla Pekka'yı tanklasak. Evet. Elektro ruh varsa diye şey yapmıştım. Felaket kulesi varsa elektro atacaktım ama yetişemedim. Şu an sıkıntıdayız bir tık. Buraya korumalar ve top bırakacağım. Sadece korumalar yetermiş aslında. Prens. Hemen cadıyı bırakalım. İskeletlerine gitsin. Çok iyi oldu bu. Cadıyı kaçırdı. O yüzden bir koçbaşıyla gireceğim oraya. Yok, fıçıyla olmaz o iş. Çok güzel aldık bu maçta.
Şöyle bir teşekkürler diyelim. Dalga geçiyor da. Güzel. Bu sefer bak elektro ruhu bunun için almıştım. Güzel oldu. İyi oyundu diyelim. Salacak sanırım iyi oyundu dediğine göre. Tamam hadi iyi oyundu. Buna da 3 taç. Şimdi arkadan bir cadıyla başlayalım. Ah şu evrimli olsa ah ah. İyi ki böyle başlamışız. Pekka'sı varmış. Biz de Pekka bırakalım ama onun Pekka'sı daha <laughs> yüksek seviye. Oo, alev topu falan da var. Tamam. O cadıya bir şey daha atar gibi düşünüyorum ama atmayabilir tabii. Attı, tamam, çok iyi. Soldan koçbaşıyla gireceğiz. Sağdan da güzel hasar verdik. Soldan da çok iyi hasar verdik. O yavru ejderhayı sadece bir tane elektro ruh atacağım. Tamam yeter, daha fazla vurabilir istediği kadar. Biz zaten sol kulesini aldık onun. Çok iyi. Şimdi Pekka için artık elimde korumalar var. Aa, şeyi çıkarttı. Binasını elinden çıkarttı. Şöyle yavru ejderhayı buradan bir bırakalım. Orada da bomba kulesi var, hiçbir şey yapamam. Yavru ejderha biraz boş gitti ama ne yapalım. Büyücüsü varmış. 5 iksir kullandırtmış olduk, öyle bakalım. Sıkıntı yok. Cadıya alev topu atıyor ama ölmüyor sonuçta cadı. Kuleme biraz hasar vermesi önemli değil. İksir zararına giriyor fena bir şekilde. Yani tam canlı cadı da bu çeyrek canlı cadı da aynı işi yaptığı için şu an kaybetmiş oldu. O alev topu saçma oluyor. Ve güzel bir 3 taç buna da çekmiş olduk. 2000 kupa oluruz artık bugün. Ben şeye şaşırdım. Demin karşımıza Prens geldi ama Prens 2000 kupada açılıyor. Neyse. Güzel. Büyücüyü de vermiş olduk. Oo, yavru ejder alacağız. Seviye yükseltme verecek şimdi bize. Çok iyi. <clears throat> Buradan da altın veriyormuş. Bak Prens burada. 2000'de açılıyor. Yavru ejderhayı ver bakalım. Burada da altın varmış. Hyper Skibidi Boy. The Bad Guys. Adamın ismine şok olmaktan oynayamadım bir saniye. Güzel, ateş ruhları çöpe gitti. Yavru ejderha ile tanklayalım cadımızı. <clears throat> Çalışmaya devam etsin bu sayede. Abi domuz binicisi geldi de bende top yoktu. Neyse güzel korumalarla hallettik o işi. Koçbaşı atıp biz de atak yapmış olalım. Bak alev topu böyle çok güzel kullandı adam. Ama yine hasar yer oradan.
Abi beklediğimden iyi iş yapıyor koçbaşı. Bu ne? Barbarlar. Yani neyse cadı atayım. Oklar atmak istemedim. Yetmeyecek çünkü. Cadı tutabildiği kadar tutsun. Hepsini tuttu zaten. Oha, yavru ejder evrimi ne? <laughs> Neyse, oyunculuk yine bir şekilde kazandırdığı için bu oyunda bazı yerlerde. Yavru ejder evriminde hem de bizden daha yüksek seviyeli olmasına rağmen halledebiliyoruz. Güzel. Şöyle biz ona ağlama şeyi atalım. Yavru ejder evrimiyle kazanamadığı için. <laughs> Emojileri çok seviyorum ya. Bir de hala emoji atabiliyor ya, ne diyeyim. Salmıştır bence, o yüzden atıyorum. Salmadıysa da sıkıntı yok. 3 taçı çekeceğim her türlü. Salmamış. <clears throat> Neyse. Çok bir şey atasım yok aslında ama neyse atalım. Kartlarımız biriksin. 3 taca gideceğim. 2 kere oklar çevirsem zaten yetiyor da. Mini Pekka atmayacaktın. Ona bir korumalar. Oh, alev topunu da çıkarttı. Şimdi şunun önüne bir Pekka. Bu hata tutmasının imkanı yok. Ağla bakalım. 2 tane cadı yaptık oraya. Bay bay. Burada 2 yıldızlı bir tane şey varmış. 3 oldu, tamam. Bir 4-5 oldu ya. Neyse savaşalım. Billy Bob. Demons of TMRV'nin şeyi ne acaba? Bir Pekka bırakalım büyücüye. Ne atacağını bilmiyorum ama koç başı atmak istiyorum. Keşke atmasaydık. Neyse o da fazla iksir harcadı. Sıkıntı yok. Koçbaşı çok sıkıntılı <laughs> orada. Keşke bekleseydim de orada bir oklar falan atsaydık. Ve şu an atak yapabileceğim hiçbir kartım yok ama ben başlamak istiyorum. Ne atacaksın? Şövalye. <clears throat> Korumalar gerekiyor mu? Gerekiyor. Yavru ejderha köprüde kalmış, o çok kötü oldu.
Güzel, iki kuleye de hasar vermiş olduk. O hiç vuramadı. Bu sefer Pekka'ya şey cevabı yok. İskelet atarsa oklar atarım. Cidden mi ya? Nasıl tutacağız biz bunu? Şöyle azıcık geri çekebilir miyim? Hı. Oyaladım. Böyle bir oklar şuraya. Bir tane iskelet kaçtı. Neyse. Sen nasıl tutacaksın benim Pekka'yı? Şövalye yetmez ona. İskelet ordunu da kullandın. Şu an o kule gitti bence. Felaket kulesi hariç hiçbir şey şu an burayı tutamaz bence. Güzel. Son iki maç kaldı 2000'e. Bu sefer soldan gideceğim. Tamam, oraya biz de yavru ejderha bırakalım. Yavru ejderha olduğu için oklar atmayacağım. Koçbaşı atalım. Tamam, Pekka çok güzel tankladı orayı. Bir tane daha cadı atalım. 3 taça doğru geliyorum. Alev topunu kaçırdı ikinci cadıya. Bir tane cadıya vurmuş oldu sadece. Cadılar da orayı alsın bir zahmet hadi ya. Güzel. İyi oyundu diyelim ve son maça geçelim. Sandık verdi. Çok da bir şey çıkmadı. Suzatu Clash. Tekrar başlayacağım ben tekrar arkadan. Çünkü son maçım, sadece 20 kupa kazanmam gerekiyor. Korumaları harcadık ama umarım Pekka oynamıyordur. Kule nasıl cadıyı görmüş ya orada? Valkyrie'ni de çıkarttı. Şöyle bir koçbaşı atacağım. Topu varmış. Çok iksir harcadı bu arada. Kafasına bir Pekka atarız şimdi. Soldan oynamak istedim aslında. Çok hasar verdik diye ama. Yine Pekka güzel olmadı bizim için. Güzel, Pekka bayağı vurmuş Mini Pekka'ya, o ne? Şu an ikisini bitirmeye devam ediyor. Ben soldan cadıyla bir atağa çıkacağım. Çok iyi. Sağa azıcık vurabilir. Ben soldan gideceğim.
İki kere vurdu. Alev topunu da harcadı. Şöyle yavru ejderha. Bir tane de koçbaşı. Valkür'ün de yok. Çok iyi. Sağdan da bir korumalar bırakalım. Solu tutmak zorunda çünkü. Ve sanırım saldı. Güzel, 2000 kupa olmuş olduk bu maçla. Aa, salmadı. Neyse, sıkıntı yok. <laughs> Biz almış olduk. Sonunda bu seride 2000 kupa olduk. Artık bundan sonra daha güzel maçlar çıkacak ve istediğiniz şeyleri bana söyleyebilirsiniz. Desteleri. Belki balon oynarız. Şimdi balon açıldı, prens açıldı. Kraliyet devi olabilir. Domuzcuklar çok istemiyorum ama muhafızlar belki. Bu şekilde. Görüşürüz.